Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden Seher karakterine can veren güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem görüntüleriyle geldim. Çocuklarla arası güzel olan başarılı oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yine bizleri heyecan dolusu muhteşem bir bölüm bekliyor. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.